Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber canlı yayında değerli izleyicilerimin wishlerini atıyorum. Bakalım, umarım güzel gelirim, iyi gelirim yani iyi bir şansım olur. Şimdi ne yapıyoruz? Söyle bakalım. Bulalım mı?
Evet, bir tane Phrolova, bir tane silah.
Okey, tamam.
Sonra da Rukaya bir deneyim.
Oo.
Konusu almaktan vazgeçtim.
Tamam. Sonra da Roche'ye deniriz. Okey. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Hoş geldin Excalibur. Hadi bakalım. Bence gelecek. İlk onunda gelecek. Öyle bir his var içimde. Yani çok gelecek gibi oldu ama ya. Çok gelecek gibi oldu. Böyle bir an hani şişti ya böyle birden. Yang Yang geldi. Çok güzel. Ha, Yang Yang'ı severim bu arada. Tekli tekli atmamı istersen söylemen yeterli bu arada.
Yok yok, onun devam.
Tamam. Kaç piti vardı?
Sıfır olması. Aa,
Kaç?
bu arada şey rate up var. Geldi bu sefer.
Vallahi şanslı geliyoruz ya. Vallahi şanslı geliyoruz. Bir Lumi.
Cons 1'e deneyelim mi istersen?
Sen istersen deneyelim. Ya şöyle bak.
Erken geldi ya.
Cons 1'i güzel değil. Onu söyleyeyim. Hani Cons 2 istersen deneyebiliriz. Cons 1'i pek tavsiye etmem ama sana kalmış.
Zaten Yosun da var. Yosun da var zaten.
Yaparız diyorsun. Yani yapalım mı?
Tamam deneyek o zaman Konski. Deneyek deneyek, erken geldi baya.
Silahı da düşün hani eğer kendine çok güvenmiyorsan silahı da deneyebiliriz. İlk silahı deneyip öyle Cons deneyebiliriz. Bilmiyorum.
Silaha yeter ya. Silah yeter. İkisini de yeter bu arada. Bayağı var.
Oo tamam. Tamam öyle yapalım. Şimdiden hayırlı olsun bu arada. Erken kazandık yani. Keşke bu şans bende olsa.
Evet, teşekkürler.
Biraz özendim. Biraz özendim. Ne yalan söyleyeyim biraz.
さあ一緒に
Of.
この誰もが望むコンサートを完璧に仕上げましょう。
Asalete bak.
Sabaha kadar konserto yapsa dinlerim ya. Vallahi öyle bir. İki tane çıkacak diye bir içimden geldi bu arada. Ama o zaman devam mı? İstersen önce silah deneyip sonra Phrolova'ya da geçebiliriz bak. Ne olur ne olmaz.
İnternetim zayıf. Sesin kesildi. Bir dakika bekler misin?
Tabii şu an nasıl? Geliyor mu?
Tam düzeldi herhalde.
Seslerime. R 1 2 3.
Tam düzeldi düzeldi.
Tamam. Bak sana şöyle söyleyeyim o zaman.
Şimdi silaha ilk baş deneyelim. Evet, şimdi silaha deneyelim ilk baş. Ondan sonra şey dönelim.
Yorumda da yazmışlar. İstersen sende Cantarella var mıydı?
Yok ama Konski'yi de bir deneyek.
Ha bak Cantarella yok. Cantarella yok, Roccia yok. İstersen Cantarella'yı da deneyebiliriz. O daha iyi çünkü Roccia'dan. Ya olursa senin Phrolova'nı çok daha arttırabilir. İstersen şimdilik bir Phrolova bir silahla da yetinebilirsin. Hani ben bunu tavsiye ederim sana ama sana kalmış.
Tam bir silahı alalım da ondan sonra yine erken gelirse ona göre belki Roka'ya da alırız.
Tamam. Erken gelirse öyle yapalım. Ya hem Roccia hem Cantarella olursa daha iyi olur çünkü. Ya yorumda da söylemişler. Bence doğru. Bence doğru.
Şimdilik bir şey gelmedi. Gene Lumi geldi. Bu arada silah pitin kaç? Onu da sormayı unuttum.
Silah biti 4 de herhalde sadece.
14 oldu. 24 oldu. Jinzo Keeper. İlk defa gelmiş bu arada Jinzo Keeper. Vay be. Duble gelir belki. 34. Helios geldi. 44. Bak bu biraz uğraştırdı. Cutter geldi. Silah da çok güzel. Nota falan çalıyor ya. 54. O 54'te geldi.
Evet, güzel bu.
Oo erken geldi biraz. Bana hayatta böyle bir şey gelmez. Ya bana hayat...
Benim yayında olduğu yere.
Bak bana hayatta erken silah gelmez. Bir defa bile gelmedi. O kadar oynuyorum. Bir Nova Burst geldi. O Celestial Spiral oha.
Güzel güzel.
Pardon. Çok pardon, çok pardon, çok pardon. Ufak bir yanlış bir yere bastım. Evet, şu anda geldi. Ya hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten <laughs> sevindim ya. Bana çıkmış kadar sevindim. Biraz gözüm kaldı ama olsun. Vallahi bir de şeyi de şaşırdım.
Teşekkürler.
Hani 2-4 çıkmasına da şaşırdım biliyor musun? Sadece silah erken değil bir de 2-4 çıktı. Pü yani.
Evet, bayağı yosunlu geldi. Bir bakalım, bir bakalım markete. Ne kadar olmuş yosun.
Markete bakalım. Bakalım. Sende bayağı yosun da var yalnız ha. Buradan istersen yani konst alabilirsin aslında.
410.
İstersen bir Phrolova daha çıkarsan buradan S2 yapma şansın da var bu arada.
Kaç
Öyle bir şansın da var. Risk olmadan.
kaç wish'imiz var şu an total olarak?
Total derken burayı da mı sayıyorsun şu an?
Yok, normal Astrite ve normal Astrite ve normal.
Ha, Estrite olarak. Estrite olarak hemen bakayım. 101 wish'in var şu an. Yani eğer şanslıysan, biraz yani bu kadar şanslıysan S2 yapabilirsin Phrolova'yı ya da diğer karakterleri de save'leyebilirsin. Karakterin yok eğer bu hani karakterlerden istiyor musun?
Bir Rokia'ya deneyek mi?
Bak Roccia alsın, chatte Roccia alsın diyor.
Olur, deneyek hadi. Evet, Rokia Rokia.
O zaman hadi deneyelim ya. Roccia daha işlevsel Phrolova. Bence de, bence de, bence de. Yani aklıma şey geldi. Hani sendeki kurallarla eğer erken çıkarsa tabii o da risk bence. Hani burada karakteri kasmak çok daha mantıklı. Eski yapabilirsin ama dediğim gibi hani hiç karakterin olmadığından böylesi bence daha iyi olur. Bence de daha iyi olur. O yüzden Bismillah diyoruz tabii. Comment Flay geldi. Bu arada hep yeni 4 yıldızlar geliyor. Bilmiyorum bu nasıl denk geldi. Yani bilmiyorum ama Tam 5 gelecek gibi oldu ya. Erken gelse kons alsın. Öyle diyen var. Lumi geldi. Overture geldi. Oha! Abi bu nasıl bir şans? Bu nasıl bir şans? Oha, bana bu kadar da 4 yıldız gelmiyor. Ya inanılmaz. 3 tane 4 geldi. Şeyi.
Güzel.
S2 olup da Dungeon'de oynamasın yani. Böylesi daha iyi. Bence de. Bence de. Bu 30 oldu galiba. Sanhua geldi. Sanhua konseri zaten çok iyi.
Benim salon konsum yoktu, ondan lazım.
Güzel oldu, güzel oldu. Ya bir de şurada Sanhua da yok ya. Sanhua olmamasına rağmen Sanhua geliyor. Ya ben niye bu kadar şanslı değilim? <laughs> Neyse tamam, devam edelim. Hadi bakalım. Bu 50 mi oldu şu an? Hiti sayan var mı? Sen sayıyor musun? 40 mı oldu?
Ben saymadım.
Şimdi 40 olmuş. 50. 50'ye de Lumi geldi. En azından Koral geliyor. O da bir şey yani. 60. Emita Akord geldi. Bu da yeni.
Ya geç atacak.
Belki iki tane atar. Şöyle diyeyim sana, şu an 60 oldu.
İnşallah öyle bir şey yani olursa.
Şu an 60 oldu. Hala atalım mı? Emin misin? Son kararı mı?
Evet tamam.
Tamam. Hadi o zaman. Geldi. 70'te geldi. Bak 70'te gelmeye de bilirdi. Bu da bir şey bu arada. <laughs> Ya hiç yoktan ya. Bakalım gelecek mi? Vallahi geldi. Vallahi geldi. Bak uğurlu geldik işte.
私たちはみんな
Hayırlı uğurlu olsun.
Rate up'ı da kazandın.
世界を舞台に踊る役者に過ぎない。
Ya darısı bizim başımıza gelir mi ya? Bize de nasip olur mu böylesi? İkincisi gelir mi acaba?
この光であなたを守って。
Tamam. Roccian da hayırlı uğurlu olsun. Şimdi aklında başka bir şey var mı? Hani illa...
Bir kons için yosun ne kadar oldu?
Kons için hemen bakalım. 472 şu an. Yani sen Phrolova Kons alsan 100 yosun kalıyor. Öyle söyleyeyim.
Bir 360'ı bir tane al şey kons olarak Forolova.
Ama istersen şöyle yapalım. Önce Phrolova'yı atalım. Phrolova çıkarsa alalım. Hani direkt S2 yap. Riske atma istersen. Çünkü S1'e kötü. Hani S2'si işe yarıyor. İstersen bilmiyorum. Ya benim tavsiyem. Ya da Cantarella'yı da biriktirebilirsin. Hani şöyle yaparsın. Phrolova çıkmazsa en azından Cantarella'yı birikmiş olur. Pitin. Böyle bir şey yaparsın. Hani boşuna harcama istersen. Sana kalsın gene.
Olur, atalım o zaman.
O zaman tamam.
Direkt fazladan da o.
Phrolova'yı deneyelim. Phrolova'yı deneyelim. Çıkarsa alırız. Öyle yapalım. O zaman basıyorum.
Bas.
Hadi bakalım. Şimdi burada da erken gelirse var ya kendimi yiyeceğim. <laughs> Bu şans bende yok çünkü. 10 20. O iki tane 4 geldi gene. Bu son. 30 oldu. Yok, en az bayağı bir kons geldi bu arada. Ya bayağı bir esten geldi ama. İstersen devam eder misin yama bitene kadar denemeye, yoksa hani
Bir tane kons alalım. Bir tane kons alalım. Kalanlardan normal wish alalım. Veya 10'u 10 alalım.
İstersen şöyle yapalım.
Çıkana kadar için.
360'a kadar bir şey alalım, öyle atalım. Yani gene riske atma. Bence de saklısı hani en kötü ihtimalle Kantarella'yı piti saklaman daha mantıklı burada.
Tamam öyle yapalım.
Okey midir?
Tamam öyle yapalım.
Tamam. O zaman şimdi burada 489 oldu şu an. Yani aşağı yukarı 100 harcasak şöyle bir 10'la atalım mesela. Hadi bakalım 40 mı artık 50 mi bilmiyorum. Yok, bu da olmadı. Maalesef bu da olmadı. Ama yani iyi, en azından bak en kötü piti birikti. Şu an 40 mı oldu? Kaç oldu bilmiyorum ama eski şeyleri de göstermiyor.
Evet.
Aynen 40 oldu. Ortalama bir şansın olsa mesela 20-30 daha attın mı gelir. Zaten yama yenilendi. Sen ne kadar oynadın şu an, kaynak var mı bilmiyorum ama biraz çabalarsan S2 yapabilirsin.
Yaparım ya ben.
Şanslıydın bu arada, çok şanslıydın. Biraz özendim.
Evet.
Keşke bende de olsun. <laughs> Biraz özendim.
Keşke.
Evet ya, full takım olması çok karlı ama S2'de gerçekten karakter fark ediyor. Yama bitene kadar atmaya devam edersin. Yeni denersin şansını. Öyle yaparsın.
Evet öyle.
O zaman ben hesabından yavaşça çıkayım usulca.
Şimdi Serhat sana yürek.
Evet, şimdi Serhat. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Serhat'ı atacağız işlere. Burada atmamı istedi özellikle. Bakalım, umarım şans getirir. Gerçekten wish atmak için garip bir yer. Ya ne yapayım, kitabın üstüne mi çıkayım yoksa böyle ortada mı atayım? Şurada da atabilirim şöyle. Tamam, insan gibi duruyorum şu an. Tamam. Sakin. O zaman söyle bakalım, neye atıyoruz? Phrolova mı? Phrolova silah mı atalım? Hep zorbalıyorlar beni ya. Tek tek de atabilirim, onlu onlu da atabilirim. Okey, tamam. O zaman başlayalım. Umarım çıkar. Umarım erken çıkar. En azından iki tane 4 geldi bak. Hani iyi tarafına bak, iki tane 4 aldın. 56 mı oldu? Tamam. 66 olacak şimdi. 66'da da gelmedi. Ha, rate up var mı sormayı unuttum. Tamam, 66 oldu, rate up yok. O zaman hadi çıksın bir ikili. 76.
Bence ikili çıkacak. Böyle hissediyorum.
うんうん、目はどいて。あんこも見たい。
Allah belanı versin Enkor. Allah senin belanı versin Enkor. Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin belanı. Ulan yeter lan. Ne yaptın lan bize? Oyundan soğuttun lan bize. Seni bak istemiyor. Bak kimse seni istemiyor. Kendi oy ajanslarında bile kazanamıyorsun artık. Yeter, çıkma artık. Çıkma yeter, çıkma. Ya vallahi bak gıcık oldum lan. Yeter artık. Bu ne ya? Bu ne Enkor Enkor. <laughs> Bir de S gelmiş. S kaç oldu merak ettim dur. S kaç oldu?
何探検ごっこする？
Allah kahretmesin ya, eski oldu. Yok abi ben de Encore'a kaybetmeyeyim. Yani kaybedeceksen Calcharo'ya falan kaybet. Ne Encore ne abi ya? Hadi 10'da çıksın. Adalet varsa şimdi çıkar. Adalet yokmuş. Bir de Yuan mu geldi ya? Arkadaşlar adalet varsa ilk 30 pitide geliyor. Hadi bakalım. Adalet varsa ilk 30 pitide geliyor. 20. 2 tane 4 geldi. Şimdi gelmesi lazım. Gelecek. Gelmesi lazım. Abi yok, bu şans benim şansım ya. Bu şans benim şansım arkadaşlar ya. Serhat da benim şansımdan maalesef. Şimdi gelecek. Hoş geldin Blessed. Oğlum yok ya, ben bu Encore'un var ya yaratıcısını, çizerini, kreatörünü, mangakasını, seslendirme sanatçısını, oyun şefini, görüntü yönetmenini, ses aktristini, yetenek efekt tasarlayıcısını, Wish animasyonu tasarımcısını.
5 minutes later.
Devam mı? İstersen bak şuradan alabiliyoruz. Ama abi 20 Wish daha atabiliyoruz. Mercanları kullanırsak garanti alıyorsun bu arada, onu söyleyeyim. 70 oluyor. Tamam, kullanacağım. Başka çare bırakmadı çünkü.
Gene gelmedi. Gene gelmedi. <laughs> Allah kahretmesin ya. Şimdi kaç istiyor? 480 istiyor. Ben buradan bir tane daha alsam. Artık gelmeli. Bu huzursuzluk meyvesini vermeli artık. Hadi bir ikili gelsin be. Bir ikili gelsin be. Hayırlı olsun bu arada. Yani bizim şansımıza bu bile fazla.
さあ一緒にこの誰もが望むコンサートを完璧に仕上げましょう。
Adalet varsa ikincisinin gelmesi lazım arkadaşlar. Adalet varsa. Yokmuş. Evet, adalet sadece duvardaki yazıdan ibaret maalesef. Maalesef. Adalet sadece bir kadın ismi. Yok ya, ben hiç erkek adı görmedim Adalet diye. Hiç kadın ismi gördüm. Ya bana denk gelmedi ya da bilmiyorum. Silah atalım mı? Silahın pitisine bakayım. 41 falan var şu an. 9 saniye atabiliriz. Tamam. Bence gelecek. Ve aleykümselam Abdurrahim, hoş geldin. Şimdi arkadaşlarla çıldırıyoruz yani. Wish atarken çıldırmaca. 42 oldu. 43 oldu. Ya gelmezse zaten Cantarella'nın silahını atarsın artık, bilmiyorum. 44 oldu. 49. 45. Burada 45 diyen kimse yani yarı muhterem bir insanmış. Hayırlı, ya helal olsun. 46. 47 olmadı. BP silahı varsa okey ya. İstersen kalan mercanları da atabilirim. Ama bilmiyorum, BP silahı var zaten diyorsan. 48. 49'a gelecek diyen bir arkadaş vardı bu arada. Bak Dilek yazdı, o zaman 49'da geliyor. Tüh. Vallahi Dilek şansını önceden kullanmış bence. O yüzden böyle. Yani yama bitmeden yetiştirebilirsin ama. Yani biraz zorlarsan zaten her türlü geliyor biliyorsun. Silahta garanti var, o yüzden çok da şey yapma. Çok da üzülme. Sende Cantarella da varmış ya. Silahı yok galiba, bakayım. Ha, Augment iyi. Augment iyi. Şey yapayım mı şey? Encore'layayım takıma. Encore'u da kasmış. 60'a kasmış ya. <laughs> Encore'u da kasmış. Neyse, o zaman sırada Cyrox var. O zaman şimdi Ege'ye Prologue'a basıyoruz. Bakalım inşallah erkenden çıkar. Şu an 0 pitisi var burada. Nereden biliyorum? En son ben çıkardım çünkü. Oradan biliyorum.
İlk onundan çıkmadı maalesef. Lumi çıktı. Bu arada 10 olmuyor yani. Bakayım şuradan. Aa, buradan da almamışsın sen. Dur bir dakika. Bak buradan iki tane geliyor. Şuradan da bir koral alabiliyoruz. Oluyor mu? 1120. Oluyor. Tamam, bir 10 daha atabiliriz. Peki. Atalım mı? Adam Aizen ya. Her şeyi önceden ayarlıyor. O zaman ya hak. Yok abi. Ya hak ya bismillah destur destur bunlar yok yani. Hesabı işlemedi. <laughs> Maalesef. Hayat işte böyle bak. Hayat böyle. Acımasız. Ne yazık ki.
つ いてこられますか？
Sen bütün şansını Lupa'da kullandın zaten. O zaman başka biri var mı attırmak isteyen? Hala chatte varsa atabilirim bu arada. O zaman arkadaşlar video buraya kadar. Dedim ki hadi böyle ilk bir atma etkinliğimiz olsun. Yani şu an bir arkadaşa uğurlu geldim. Bir arkadaşa uğursuz geldim. Bir arkadaşa da ne uğurlu ne uğursuz geldim. Normal yani. Öyleyse sonraki videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. İsterseniz bu içeriklerin devamını da atabiliriz. Yani yapabiliriz. Like atabilirsiniz. Bana yazabilirsiniz. Hani böyle böyle en azından ben de derim ki ya tamam millet bu içeriği istiyor. Daha güzel yayınlar yapabiliriz. Öyleyse kendinize çok iyi bakın. Daha güzel, daha şanslı wishlerle beraber toplamak dileğiyle. Hoşça kalın efendim.
Başka seçeneğim yok mu? İşim yok, param da yok. Şu an iş arıyorum. Ne yapabileceğimi bilmiyorum ama her şeyi yaparım.